Ayrıca Velibah da Osetlerinmiş, biliyor muydunuz? <laughs> Çok cringe. Sonunda güldüm.
Bana bakmamaya çalış. Kameraya bak.
Tamam. Gülesim geliyor. Of. Tamam, hepsi Güney Kafkas dili işte ya. Otokton, otokton ne demek ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Merhabalar, merhaba. Herkes de beni izliyor ya.
Merhaba, iyi günler.
Beni reddetmeyin. Ben sizin soyunuzdanım, tamam mı? Bin Dilli Coğrafya Kafkasya. Serimizin bir önceki videosunda Kafkasya neresidir'i konuşmuştuk. Tartışmaları bir kenara bırakıp sınırı güneylere kadar uzatırsak eğer, başlayalım. Çerkezler, namı diğer Adigeler. Çerkezler kendi içlerinde Kabardey, Abzeh, Besleney, Şapsı, Hatko gibi kabilelere ayrılırlar. Bunlar bulundukları bölgelerin adlarıdır aslında. Kafkasya'daki Çerkezler temel olarak Adige, Kabardey-Balkar, Karaçay Çerkez Cumhuriyetlerinde ve Krasnodar Kray'da yaşamaktadırlar. Konuştukları dil Kuzeybatı Çerkez dillerinden olan Çerkezcedir. Abhazlar, isimleri Abaza olarak da anılmaktadır. Abazalar da kendi içlerinde Apsuva, Aşuva, Aşkarova gibi kabilelere ayrılırlar. Kafkasya'daki Abazaların bir kısmı bağımsız Abhazya Devleti'nde, bir kısmı ise Karaçay Çerkez Cumhuriyeti'nde yaşamaktadır. Konuştukları dil Kuzeybatı Kafkas dillerinden olan Abhazcadır. Osetler, Kabardeylerin kuşu olarak bildikleri Osetler, İron ve Digoron olarak iki kabileye ayrılır. Kuzey Osetya ve bağımsız Güney Osetya Cumhuriyetlerinde yaşarlar. Konuştukları dil Kafkasya'nın Ermenice dışındaki Hint-Avrupa dili olan Osetçedir. Ayrıca Velibah Osetlerinmiş, biliyor muydunuz? Neyse. Karaçay Balkarlar. İki ayrı millet olarak gösterilen Karaçay ve Balkarlar tek millettir. Tarihte bölgeye gelen Türk gruplarıyla yerli Kafkas halklarının karışmasıyla meydana gelen bir halktır. Bugün Karaçay Çerkez ve Kabardey Balkar Cumhuriyetlerinde yaşamaktadırlar. Dilleri Türk dilleri ailesindendir. Kumuklar bir başka Kafkasyalı Türk grubudur. Dağıstan halklarındandır. Dilleri de Türk dilidir. Lezgiler. Lezgiler otokton Dağıstan halklarındandır. Kuzeydoğu Kafkas dillerinden Lezgice'yi konuşurlar. Yine Dağıstan halklarından olan Avarlar tarihteki Avar Türkleriyle karıştırılmamalıdır. Kafkas Avarlarının dilleri Avarcadır. Nogaylar. Nogaylar da bir Türk grubudur. Stavropol Kray ve Karaçay Çerkez Cumhuriyetlerinde yaşamaktadırlar. Bir Türk dili olan Nogayca'yı konuşurlar. Gürcüler. Gürcüler ise bağımsız Gürcistan Devleti'nde yaşarlar. Dilleri Güney Kafkas dillerinden olan Gürcücedir. Ayrıca Gürcistan'da Gürcülerle akraba olarak Svanlar, Megreller ve Lazlar da yaşamaktadır. Hepsinin dili Güneydoğu Kafkas dilleridir. Azerbaycanlılar ve Karapapaklar. Bağımsız Azerbaycan Devleti'nde yaşayan bu iki halk arasından Azerbaycanlılar bir Oğuz Türkmen kimliğidir. Aynı şekilde Karapapaklar da öyle. Aralarındaki temel fark şudur. Azerbaycanlılar Şii mezhebinden olup Karapapaklar ise Sünnidir. Terekeme olarak adlandırılan Karapapakların bir kısmı Gürcistan sınırında yaşamaktadır. Dilleri Türk dili ailesinden Azerbaycan Türkçesi ve Karapapak Türkçesidir. Ermeniler. Ermeniler otokton bir halktır. Temel olarak bağımsız Ermenistan Cumhuriyeti'nde yaşarlar. Konuştukları dil Hint-Avrupa dili ailesinden Ermenicedir. Kafkasya'daki halkları ve dillerini temel olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Bahsettiğimiz halkların hangilerinin birbirleriyle dil ve köken bakımından akrabalıkları vardır? Sizin fikirleriniz neler? Yorumlara bekliyoruz. Hadi artık olmuştur.
Bayağı iyi.
Oldu.
Tamam.
Oldu.
Finito mu?
Evet.